Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz.
Merhaba canlar, merhaba kanalımıza hoş geldiniz canlarım. Nasılsınız? İnşallah haliniz vaktiniz yerindedir canlar.
Arkadaşlar Hatice Hanım torbalarını, sepetlerini koluna taktıysa, bıçağını da eline aldıysa Hatice Hanım bir yolculuğu vardır illaki.
He. Bakacağım bakalım işte. Şöyle bir çantayı taktım koluma, çıktım yoluma mı? Bakalım.
Kaynanama gribi satmaya gideceğim arkadaşlar. Onun için.
Hribi kaynanana hribin kalmadı.
Kalmadı mı? Emin misin? Niye bir sesin bozuk?
Bak öyle dersen vallahi kafamı bozma bak ha.
Gitme ha.
Kaç gündür deyip deyip eğer bu hastalandırırsan ben sana sorarım. Hı. Arkadaşlar şunları da şöyle fazlasını atıyorum. Yüzünden buralar hep onarılacak canlar. Bakalım. Yatıyor yatıyor dokuyor. Yatıyor yatıyor dokuyor.
Yatıyor yatıyor döküyor. Ne oluyor? Ne demek o kelime ne anlamadım ki.
He? Yatıyor yatıyor.
Hep uyuyor de.
He işte yatıyor da. Neye bak?
Ali uyuyor diyor arkadaşlar.
Neye baktın demiyor. Ezik bir şeyler şey yapacağım da bakacağım.
İyi bakalım.
Hele
Bakalım arkadaşlar, Hatice Hanım annesine bir şeyler şöyle dedim, bir sepet yap en azından. Boş boş gitmeyelim değil mi?
Almasını bakayım. Karpuzların tadı kalmadı da. Şuradan ecik daha üstüne bir pancar yaprağı alayım o az.
Olur olur.
Karpuzlar bir tadı yok ya. Orada şu güzellerinden alayım. Annem seviyor bunu.
Annesi pancar yaprağını çok sever arkadaşlar.
Anası kılıklı Hatice'de.
He.
Babam etçi, anam otçu. Babam Ali etten yanı. Ben otçuyum arkadaşlar. Öyle söyleyeyim. Varım burada yeniden görüyorsunuz canlarım.
Bunları büyüdü arkadaşlar orada. Şurada hemen.
Biri patladı da öyle işte. Şunları da yeniden kış gelmeden bir daha bir daha patlasın dedim.
Kavunlar da buralarda arkadaşlar, küçükler.
Ana. Niye ben öyle bir şey yaptım?
Fasulye mi yok?
Şunun tohumunu koyalım dedim. Şöyle bir fasulye tohumu arkadaşlar. Bir tane burada var. Şöyle.
Olur bazı.
Ha.
Ya bismillah. Şunun dalını dokun Elif abiye vereyim, onu da alayım oradan.
Şu rokaları severse rokalar pek güzel olmuş.
Rohayı mı rohayı. Babamın şeyi var ya. Ha, durmuyor. Arkadaşlar babama yeşillik fazla yasak. Bismillah.
Kartlarını alma, tazelerinden alsana uçlarını.
Yok dur orayı da alacağım. Bak yine de şöyle. Okun işte.
Bakalım arkadaşlar bizim ihtiyar tontonlar ne yapıyor? Ben şimdi gidi gitmez kaynanama bir takılırım.
Dağılma. Ana. Onun sapla git. Ham arkadaşlar.
Kurumuş kurumuş.
Ha. Aha.
Şunu da alalım.
Onda.
Ama o küçükleri
Dur bir şunu şöylece bir şuraya koyayım, unutmayayım. Burada.
tamam.
Ne yapayım?
Aha, <laughs> aynı yere gitti. Dursun ellem orada dursun.
O orada kalır.
Sen topla tane, ben onları çıkarıvereyim. Şuradan da kavunların ikisinden iyilerinden şey yapalım, olur mu?
Ha, o ham, bu da ham. O da gitmiş.
Bunu da kopar. Kökeni gitmiş çünkü arkadaşlar. Artık bahçemizi ayıklama zamanı geliyor yavaş yavaş.
Ham. Bu da iyi daha. Neye?
Onların ikisi de kırmızıdır Hatice bak, unutma.
Bilmiyorum. Ana ama şurada yok.
Acılar da yok.
Sabah bir yapas gittim ben onu yedim.
Şuralarda vardı büyük.
Yok canım yok gayrı. Bir şey kalmamış ki. Canlar. Yine şöyle bir yapaz kırmızı alacağım da.
Domatesler pek güzel olmuş uçlarda. Ama arkadaşlar tabi kızardıkları zaman çürüyorlar.
Bence de aynı.
Ha, onlardan iyilerinden al, çürüklerinden al.
Şunlar. Belki şunlar
Gerçi annen kurudur şey der kız.
o seriye koyacağım.
Hatta soğuk vurmadan aslında ona şöyle bayağı bir toplayıp,
Turşuya koysa belki şunları alayım. Bundan sonra adam olacak bunlar ya.
değil mi?
Böyle bundan sonra adam olmaz onlar. Bence de.
O büyük karpuzu oraya ayırmıştın, onu da koyalım getir. Unuttun değil mi? Alayım da geleyim ben. Arkadaşlar biraz iyi, biraz şey, bu şekilde
Anca işte. Şu ne?
su kabakları.
Ya babam anca ya böyle.
He.
İnşallah.
He. Görmemişsin. Kulağında yok ya, düdük çaldıysan da duymamışsın.
<laughs> Cebine de koymuş kıran kıran yüksek.
He, yok. Vermedim yapalım. Şey, Muharrem geldi. Ameliyat mı oldu, ne etti diyor, gecikti diyor.
Yok yok. Yoruldum. Daha olmadım olmadım.
Ne diyorsun?
Olmadı mı?
Yoruldum.
Olacağım.
Kolay gelsin.
Olacak olacak.
Allah şifalık versin.
Sağ ol, Allah razı olsun.
Yiyecek yedi
Hoş geldin.
Kulağından dahi
Hoş bulduk.
Tamam.
Ana.
Ne topluyorsun?
Allah kolaylık versin yavrum, kolaylık.
Tamam. Hadi onu bırak da gel.
Kız Hatice, bunun biberleri seninkilerden güzel.
Maşallah.
Maşallah.
Muharrem'e koyayım da dedim, ne diyeyim, biledim. Doğradım tuttum da dün.
Muharebe koyayım diye.
Biberi de doğradım dün. Hoş geldin yavrum.
Hoş bulduk, bir öpeyim.
Ali sen de hoş geldin.
Hoş bulduk.
Öpeyim hele bir salla.
Tuttum, tuttum bir kalıbı biber doğradım.
Sarılma sarılma.
Patlıcan da doğradım. Ramon içine serdim.
Hatice sarılma bak.
Nasıl boş yollayayım dedim. Öyle.
He. Nasıl boş yollayayım dedim diye.
Allah'a yok. Yok yok.
Ya işte ana yüreği bu ha.
He.
Ana yüreği bu diyorsun ha.
He, adam canı rahat olmuyor. Ne diyeyim yavrum. Şöyle şöyle bir geçeyim.
Ya işte Ali. Şu da topak bal. Şunun topak baldıcanımış bu bostan baldıcan.
He.
Onun tohumunu bırakayım şunu.
Onu aşağıda da bunda.
Şey diyorum.
Aşağı pınarın üstünde de bunda.
Ya işte bundan gönlünü al ya Ali.
Hadi bir.
Hı.
Bulaşıkları yiyor Muharrem, ekmek yedilerdi. Hamza suya bak geçmiş de pişirdi mi de.
He.
Suya bak koydum, üzüm koydum yediler.
Dur neyse. Şey yapmıştan şeyde alıyorum.
Dün de ekmek ettim, yoruldum.
Niye koysam ne olur hiç olmaz herhalde.
Allah dün ekmek ettim yine.
<laughs> Maşallah var. Vallahi maşallah.
Niye diyeyim kuzum ekmek öyle. Evvelallah kimin var ekmek edecek?
Aha kızların var.
Kızım mı var?
He, gelinlerin var.
Kızım kendi ekmeğini et de benim çok.
Neredeler? Eder eder, ona bakma sen inşallah.
Bilemem. Belki de oturduğu yerden sandalyede belki belki pişirir.
Şeyin ufak oğlan geleydi. Şuradan alın.
Hı?
Şeyin ufak.
Sandalyede belki belki pişirir. Şöyle kaderimden hiç tutmadı ne.
He.
Vah yavrum niye zahmet. Ciğerlerine kurban dur bir sen götürme. Muharrem götürsün.
He, şunlar dur şunu alayım o zaman.
He, Muharrem götür.
Şunu alalım o zaman dur. Onu alamam, onu alamam.
Şunu.
Yok karpuz alamam diyor.
He, karpuz <laughs> kendim götürdüm.
Şu size de şu şeyi alak dur, su kabağını alak.
He.
Su kabağını.
Şöyle su döktükçe yeşeriyor şey, hazır.
Su kabağını.
Pek seviyorum kızım yeşilkene.
Neyi?
Dur da bir yeşil.
Dur, şunu size de şunu al sen dur.
Muharrem namaza durmadıysa kaplar yiyordu. O alsın kız. Ali hastayım diye. Hadi. Kuma kuma yere kuma. Sen de dizlerin ağrıyor kız.
Dur dur, sen de şundan alalım. Şöyle indireyim de o zaman, dur o zaman.
Hala yuvarlanan gider.
Yere koyma, yere koyma.
Bir şey olmaz, ne
Telefon başına
Yere konma.
olacak yani, temiz yerler, bir şey yok ki, ne var?
koy da namaza durmadıysa durup.
Olsun, bu çöp akmış görmüyor musun?
O kadar dostum ne olacak sanki? Kim alacak?
Yaşlı işte çıkamıyor.
Ben namaz kılıyordum ya.
Yaşlı yaşlı çıkamıyor. İdare et diyeyim ya. <laughs> Muharrem.
Ver babaanneye götürün.
Turpu yaprağı bana.
Getirdin mi?
Otur hani o sandıkta alırım kızım, vallahi alırım. Ha. Ya da ekmeğimi de.
<laughs>
Ha, bunu tek başına bunu 60-70 yaşında kar etti de.
Ne?
Etene tat.
Hani nerede?
Bir ekmeğin direklerine bak da şu evde.
Ekmek yapayım.
Oo.
He.
Ha siz evi değiştirdiniz mi?
Kızım hoş geldin.
Baba öpmeyeyim. Öpeyim.
Olur mu yavrum?
Olur olur, yabancı değil, bir şey olmaz ha. Bir şey olmaz ki.
Yok ama bir de çay koysaydın be.
İçmedin mi çay?
Ya bir, içmedim mi derken benim için dersem ayıp olur ya.
Koyun. <laughs>
Ha, uzan şöyle.
Ama baba bu çekirdeği nereden bir yerden aldım dediydin ya.
He.
O çekirdekten.
He.
İskilip'ten aldım o zaman.
Ama güzel dolu o çekirdek.
2 kilo aldım 2 kilo.
Ha.
Bu kurşun adam bu.
Ben yemiyorum bu fazla, anam da yemiyor.
Koyayım yiyeceğim.
Benim dişim yok, başım yok. Ben nasıl yiyorum ben?
Fındık fıstığıysa yemem ben açım.
Gelini ben onları yedim.
Ben de fazla yemiyorum şey ya.
He.
Ha şu kınalı da yerim ben, dur.
Muharrem, he, kavun getirmiş. Kavun da ha, şunlardan yiyin yavrum.
Gel Batu. Yemiyor musun?
Bak şuraya geç de ye lan.
Batı.
Gel gel.
Sandalye getir de hepiniz de şöyle uzanın yavrum.
Kaynana. Bu İskilip'e gideceğim diyor yarın. Ne işi var İskilip'te?
Acele işi var yavrum.
Ne?
He?
Ne işi varmış?
Acil, acil, acil işimiz var.
Yüzde ciciklere gevşiyor bak.
Yok gitmezse olmuyor.
Yo yo birine buluşacakmış bak.
Tabii biriyle konuşmaya gidiyor. <laughs> Tabii. Ne yiyorum? Gelen için.
Hmm.
Yavrum öyle de bayramdan beri duruyor. Yiyen olmayınca.
Hı.
Hı? Ha şunlardan.
Ne var ne yok, ne diyorsun?
Şunlardan.
Yeter yeter, koydum koydum.
İyilik gribine uğraşıyorum.
Öyle.
Koydum ya yeter.
Daha bitmedi be ya.
Dokun dokun.
Ha.
O da Muharrem gelmiş ya.
Ev mi? Ev biter mi hacı abi? Bizde iş
Cuma
Muharrem namaz kılıyor.
bitmez.
almışmış, üzüm almışmış.
Ne?
Ben de Hamza bir kabak getir
Bizde iş bitmez.
Ne zaman bitecek?
dedim. Bir kabak pişirdim dedim.
Ölünce.
Bir an ekmekten kafayı yedim.
Ya bırakın şu kadar bencil yapma ya.
<laughs> Elimde şimdi yedim.
Niye?
Hiç tutmadı kaderimde bu.
Aha beni bir dakika.
Aman.
Hacı ağa, kızım bana gelirken bir beddua etti.
Ne bak ne diyor?
Ağzıyla bir diyorsun. Ne dedi?
Ne diyor? Bana dedi.
Adamların mesela ne bileyim fabrikası var, şunu var, bunu var. Onu bile bırakıp gidiyorlar.
Ya öyle de kızıma söylesene biraz da.
Benim ev gene yatarım.
Bana niye söylüyorsun?
Vallahi kızım o kadar uğraşman ya.
Emece şurada yatar, ben de burada yatarım. Yalnız yat.
He tamam.
Hastayım deyin diyor.
Geliyor diye Allah razı olsun geliyor.
Şeye diyor kendini atıyorsun yatıyorsun diyor. Beni yatırmıyor bile.
Yalnız bu sıra pek perişan. Bak havanı diyeyim ki şimdi gelse giderim diyor.
Öyle o kadar da şey yapma. Niye?
Telefon numarası benim telefon kapandı şeyini yatırmadı.
Derdi ne ya?
Gitmem diyor ya, nasıl gideceğim?
Yo yo şimdi gelse giderim. Perişan perişan.
Geziyor iyi iyi gene öyle.
Dönüşün kızı gelmişmiş.
Ha?
Şöyle çocuk alır gibi kucağına alıyor. Belim diyor çatır çatır. Şimdi şuram ağrıyor diyor. Bar bar bağırıyor ağlıyor. Bir de elleri şiş.
Dışarıda ocak ne yakma.
Sultan Süleyman
Sobayı yak diyelim. Kuha dolmuş.
He.
Hapasıyla şeyi aldı, külü aldı, ocak
600 sene yaşamış da bir dakika bak.
Ha dinliyorum seni.
sobayı yakamaz.
600 sene o günü biliyorum diyormuş. Sadece o günü.
Yine başla.
Yani. Ya.
Kulağın cihazı takılı mı? Tak kulağın cihazı.
Uyuma babama ne?
Cihazını tak.
Uyuma babama.
Şimdi Allah nasip et.
Ya taş üstüne taş koymazdım demiş. Öyle olacağını bileyim demiş.
Olmaz yine.
Baba içersen kaynatacağım çay.
Öleceğini bilsen.
Ali sevmiyor.
Hadi koy da içek içek.
İçersen koy.
Hacı Han'ın canı çekmiş.
Muharrem bir şey yok.
Tamam.
İçen içersin ya.
Demli olsun ama demli.
Muharrem oluyor ya öyle.
Bardak için ya.
Üzüm yediniz, ondan sonra bostan yediniz.
Yok ne olmuş?
Hatice, o evde erin kuyusunun suyu, onu al kızım.
Yok yok. Vallahi vallahi aşırı çalışma adamı sonra kötü diye ya.
Hı? Ağlama.
Çalışmak iyidir.
Siz de gibi la, siz çalışıyor musunuz? Çalışmıyor musunuz siz?
Biz yatıyor evde.
Bir dakika yok evde hani ev yaptım, çalıştım. Ben ona bir şey demiyorum. Ağzımız oruç iskeleden 10. kata beton atıyorduk.
Baba buzdolabının sesi niye öyle geliyor ana?
Onlar bizi öldürdü.
E?
Buzdolabının sesi niye öyle geliyor?
Kızım işte bunu kesemiyor.
Ya bu niye öyle
Ali gelsene bir.
Kalite kağıdı bende vardı, bulamadım.
buzdolabı
İsa'ya.
Kapısı açık. Tam kapanmıyor.
Yok de ha.
Tam kapanmıyor Hatice. Bak görmüyor musun? Arası açık.
Hı. Evet. Ali bir şey dokunmuyor ki. Desen ki bir şey diyor desen. Bir şey diyemiyor ki. Ha, desen.
Açık kalan bir yeri vardır. Ayağı dengesiz basmıyordur. Ondandır.
Vallahi bilmiyorum baksana dur.
Sürekli de çalışır öyle.
var diye dün var diye gelmiyorum. La beş zorlu karıydı la.
Yok yok.
Al al.
Yemeyeyim ya.
Yemiyor musun?
Vallahi Ali bana bak öyle altın gibi bir kadındı la.
Kaynatan çatır çatır yiyor maşallah.
Kimseyle baba kavga yaptığını hiç görmemişlerim.
Dişleri sağlam. Kendi halinde, kendi dünyasında.
Kaç yaşındaydı o?
90 yaşını bulmuşmuş,
Ben tahmin
Maşallah, maşallah.
90 yaşını geçmiş.
ettim ben. Dedim yani normal 90 ne vardır diyordum.
Hadi, hadi, ondan küçüğümüş ya.
Yaş olarak ama.
Benim amcamın hanımının halası oluyor.
He?
Benim amcamın hanımının halası oluyor.
Biliyorum ya.
Ne diyor ya? Neden?
Şey var ya, akrabalar var yani.
Var.
Bazen geliyordu. Şu takviyenmiş diyor, takviyenumu.
Tansiyonu mu diyor?
Tak şey demiyordu, takviyenum diyordu. Diyemiyordu.
Ben dedim ben ya şeyi.
Mekanı cennet olsun. Yine mi ötüyor?
Ha, iki tane ağzına atarsan soğan.
Ben yemeyeceğim.
Bardakları şey yaptım, çiftledim de.
Oraya bir şey yapıştırmak lazım. Oranın demek ki bir şey varmış, düşmüş.
Bir de bardak. Yeter herhalde şunlar. Ha. Çay kaynıyor.
Tamam. Ver.
Moruk ya. Aleykümselam.
Lan! Lan bir git öte lan. Öte git lan. Arabanın önüne tut, onu farlara tut, farlara. Kaç.
Babasını yıkıyor da.
Hayır, hayır.
Öyle mi? Babasını yıkıyor.
Çekil öte, tekerlere tut, tekerlere. Lan öldürdü.
Yaşlının işi belli olur mu?
Yok yavrum yok baba.
Amanı.
Ana.
Tövbe suya getir. Bak konuşma kapat.
Sizin gençliğiniz var yavrum.
Baba, ölüm ölüm gelince dur der mi?
Gençliğiniz var, gençliğiniz
Hatice.
Ne oldu?
var. Allah gençliğinizi versin.
Diyorum ki hakkını halal et diyorum. Ölüm yükümlü dünya diyorum.
Helal olsun, kurban olsun gibi, helal olsun.
Belki ben öleceğim, belki sen öleceksin.
Yok, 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 yok.
Onu Allah bilir ya. Anam da diyor ki sus diyor.
Bak o kimse bilemez.
Hatice,
Ha?
Nadir.
sıra benim kızım, sıra benim. Ben kurban olsun.
Yok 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 öyle yok öyle yok.
Sıra benim.
Onu Allah bile Allah.
Öyle yok öyle sıra benim diye
Allah bilir, Allah bilir.
Sıra benim deme. Be. Allah.
Sen de ters konuş.
Öyle yok öyle yok.
Ya dövüşmen niye bu kadar?
Cenab-ı Allah.
Sırayla değil o.
Kalın sağlığıyla hakkınızı helal edin hepiniz de yavrum.
Sen de helal olsun.
Helal olsun o nasıl söz?
Allah Cenab-ı Allah
Sen de helal olsun.
Akşam anamın yanına geleceğim ha.
çığırdın mıydı? Dakika durayım desen duramam, yaşayayım desen al Cenab-ı Allah'ın
Anamın yanına akşam gel.
Şu korsa gelirim, kovmazsa
emri olur.
<laughs> Koyar kor kor.
gelmem, o burada yatar, ben evimde yatarım.
Kor kor gel diyor, bekliyor.
He.
Namaz kılınca gel diyor.
Kalın sağlığına.
Hadi güle güle.
Her yeri kilitlerim. Her yeri kilitlerim. Allah la ilahe illallah.
Şey ben çıkıyorsunuz mu?
Ana.
Ben de şey çocuklar şey diye. Kaynanam.